Evet, sıra cevizleri ezmeye geldi. Bu ceviz dövme, bu ceviz dövme köteyi e, babaanneme, baba, babaanneme babasından kalmış. Şimdi ezme vakti. Hadi Efil, katar mısın birazcık? Ne kadar çok kattım. Biraz dolu koy, dolu dolu. Böyle. Biraz daha. Yeter mi?
Yeter.
Evet. Şimdi bak böyle böyle eziyoruz.
Ben yapmıyorum.
Evet, sıra birazcık zeytinyağımızı eklemekte. Böyle yeterli şimdi. Şöyle yiyeyim. Sen yap.
<laughs> Ben zeytinyağını sevdim. <laughs> Gıdıklandım yediğimden.
<laughs> Gıdıklandın mı? Nasıl gıdıklandın?
Bak böyle.
Çok azıcık daha ekleyelim. Dur dur dur. Evet, tamam. Oo, elim çok yağlı. Şöyle. Biraz daha ekleyelim. Ekleyelim. Sekiz.
Bana da bana da.
Sana da sana da. Güzel değil mi? Evet, margarinimi de ekledim. Yağımı da ekliyorum.
Ben daha oynamak istiyorum.
Oyna sen anca oyna. Tuzumu da ekliyorum. Ya da ilk önce yoğurayım böyle. Elimin parmak uçları. Ay, yüzüme sıçradı parmak uçlarımla. Efil ne yapıyor? Efil de dök.
Bana geldi.
<laughs> Bana da geldi, pardon. Ay. Herkese merhabalar, ben Berkem Ecin.
Aşıyam. Ben Efe Aşıyam.
Bugün size babaannemizin tarifiyle mükemmel bir cevizli çörek yapacağız.
Evet.
Evet.
Babaanne ceviz sevmiyor.
Yo, çok seviyor. Seviyor. Neyse.
Ama bunu seviyor.
Efil dokunma, una dokunma, dokunma. Neyse. Siz malzemelere geçelim. altı adet yumurtanın iki adet sarısını üzerine sürmek için ayırdım. Burada üç su bardağı ılık sütüm var. iki üç yemek kaşığı zeytinyağım var. Üzerine, en sonda daha yumuşak olması ve güzel olması için onu elim yapışmaması için de ekleyeceğim. Burada bir su bardağı sıvı yağım, altmış gram margarinim, bir yemek kaşığı tuzum ve bir paket yaş mayam var. Burada da yaklaşık üç yüz, üç yüz elli gram kadar cevizim var. Onu en son e, diğer aşamalarda zaten ezeceğiz. Burada da aldığı kadar un, birazcık fazla Efil oynuyor. O zaman ilk başta yaş mayamı ekliyorum ve sütümü.
İyi.
Ne oldu? Elini silerim bir dakika.
Bakın.
<gasps> Döküldü mü? Ben sana dedim ama. Unumuzu ekliyoruz yavaş yavaş. Efil,
Bakın ben gidecektim.
Efil her un yüzüne her tarafı mahvediyor. Ben de döktüm. Yani en güzel kısmı ezmeye, dövmeye geldi.
Evet. Ben koyacağım sana.
Evet. Bu ceviz dövme kabı falan köteyi de baba de, babaanneme babasından kalmış. Evet. Son kez dövdüm ve
Bebek de karıştırmak istiyor.
tabağıma alıyorum.
Bebek de minnacık bunu dökmek.
Ama yapma öyle.
Bebek de oynamak. Neden başımı acı bir
Evet. Bilek yapmadım. Şimdi kapağını kapatıp yarım saat ben bunu mayalanmaya, ay kapatamadım, alıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi çöreğimin iç harcı için dört su bardağı un. Burada zaten size söylemiştim cevizim. bir su bardağı yağ, yağ tam olarak değil ama dolu. iki yüz elli gram margarin ve bir tatlı kaşığı tuzum. Ocağa geçeceğiz ve unumuzu kavuracağız. Margarinimi aldım tencereme, sıvı yağımı da ekliyorum. Ve erimesini bekliyorum. Evet. Şimdi ise unumuzu ekliyoruz. Bir anda çok korktum. Tuzumuzu da ekliyoruz. Oo, çok sıcak. Spatula ile ekleyeceğim. Yani karıştıracağım. Ama unumu da eklemem lazım. Şimdi ise cevizimizi ekliyoruz. Evet, iç harcımız bu şekilde. Ben bu soğuması için başka bir kaba alıyorum. Hamurumun mayalanmasına çok az kalırken bunu da soğumasını bekliyorum. Hamurum mayalandı şöyle. Kocaman oldu. Ben şimdi bunları küçük küçük bezelere ayıracağım, yuvarlak. Alıyorum. Yuvarlak şekli veriyorum. Hamurum çok güzel puftik puftik olmuş. Ve tepsimin içine ekliyorum. Benim toplamda yirmi tane çıktı. Ben şimdi bunların üzerlerini örtüyorum. Beklemeye alıyorum.
Bu şekilde açıyorum. Şimdi ise iç harcımı ekliyorum. Ve yayıyorum. Kapatıyoruz. Ve ceviz iç harcımın dökülmemesi için çatalla bastırıyorum. Kapatıyorum daha doğrusu. Diğer tarafına da bakalım. Ve bunu tepsimi hazırladım. Şimdi ise yumurta sarılarımı üzerlerine sürüyorum. Biraz şey olmuş olabilir. Fazla. Ben bunları fırında yüz seksen derecede yarım saat boyunca pişirmeye alıyorum. Evet, bütün çöreklerim pişti. Çok güzel gözüküyor ama Ramazan ayı olduğu için ben yemeyeceğim. Ee, bu, umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve zilleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşürüz. Görüşürüz de arkadaşlara.
Göster.
Ne?
Göster.